Herkese selam arkadaşlar. Bugün en heyecanlı günümdeyim çünkü annem bana yeni bir boyama kitabı aldı. Hem de çıkartmalı.
Göster bakalım hadi.
İki tarafında da çıkartma var arkadaşlar.
Evet.
Böyle arkasında göstereyim.
Kedi John mu?
Evet, kedi John.
Evet. Arkasında ne var? Göster bakalım.
Arkasında da makasımızdan arkadaşlar. İşte buradan başlayıp kesme yerimizden buradan. Böyle kutu olması için arkadaşlar keseceğiz yani. Bir kutu, kedi kutusu olacak arkadaşlar.
Önce ne yapıyorsun?
Boyayacağım.
Evet. Önce boyama yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Ne? Hadi bakalım. Aç bakalım, boyayalım.
Evet. Ben bunu boyamak istiyorum.
Tamam, olur.
Evet. Ben ilk şundan başlamak istiyorum. Bunu boyayacağım.
Tamam.
Evet. Rengarenk yapacağız. Şurayı böyle boyayalım. Ay anne, çok teşekkürler.
Güle güle kullan Azra. Hadi bakalım, çok güzel resim boyayalım.
Teşekkür.
Arkadaşlarım beğensin.
Tamam.
Olur mu?
Hiç boşluk bırakmadan yapayım da arkadaşlar beğensin. Arkadaşlar ne olur videomuzu beğenin ve kanalımıza da abone olun. Şimdi şurası. Bir de bir adım taşırdım şuraya ama bir şey olmaz.
Evet. Hangi karakter Azra o resimdeki?
Kedi karakteri, hepsi kedi karakteri.
Kedi. Hepsi kedi. Kedi.
Burada da kedi uçuyor arkadaşlar tabii ki de. Bunlar elleri, bu da kanatları galiba. Ben buna ayakkabı yapayım mı?
Hadi bakalım boyayalım.
Ben buna ayakkabı yapayım mı?
Olur, yap. Evet, kediciyi boyuyor Azra.
Ben mor mu olur? Yok.
Hangi renkle istiyorsun? Evet, boyuyoruz kedicikleri.
Ben arkadaşlar mavi aldım bakın.
Tamam.
Hatta bugün okulda arkadaşlar fotoğraf çekildim.
Çok tatlış oldu. Bakın maviyle şimdi etek, etek, etek. Şunları maviyle yapalım. Arkasında sonunda keseceğiz arkadaşlar. Küçücük bir kutumuz olacak.
Evet, kediciğimizi boyuyoruz.
Şurada da 3 tane kalmış.
Onlar ne Azra?
Bunlar.
Renk, boyadığın renkler.
Arkadaşlar bu pembe, bu da açık mavi.
Evet.
Bu koyu pembe arkadaşlar, bu açık mavi.
Tamam.
Bu da koyu pembe.
Hayır, kenarlarını sormuştum. Yıldız mı onlar, ne oluyor?
Bunlar yıldız arkadaşlar galiba.
Evet. Tamam.
Yok, bunlar yıldız değil. Bunlar küçük bir minyatür gibi bir şeyler ama arkadaşlar. <laughs>
Hadi bakalım devam edelim. Kediciyi boyayalım.
Şimdi kanadını boyarım bakın. Sonra mavi, <laughs> maviyle pembe var.
Evet.
Aynı renklerle yapacağım kanadında.
Tamam. Hadi bakalım.
Yüzünde boyamadan arkadaşlar bu resmi yapmam, yani bırakmam. O yüzden yüzünü de yapacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, az önce pembe yapmıştım. Bakın böyle boyadım. Şimdi maviye geçti. Diğer kanatlarını da yapacağım şimdi. Çok tatlış bir...
Kedi mi olacak?
Evet. Arkadaşlar çok tatlış bir renkli kedi olacak. Yüzünü de renkli yapacağım.
Tamam. Hadi bakalım bitirelim.
Çünkü dışındaki kedi renkliydi arkadaşlar.
Evet. Orası ayaklarım Azra.
Arkadaşlar burası ayaklarının olduğu yer etek yani.
Hı hı.
Bir etek.
Evet, eteğini mora mı boyadın?
Açık mor arkadaşlar çünkü açık boyuyor.
Evet, çok güzel oluyor. Hadi bakalım.
Ayakkabılarını <laughs> ben yaptım.
Evet, güzel olmuş pembe.
Evet arkadaşlar, şimdi cildine geçti. Çünkü her tarafını yaptım. Tek şunu yapmamışım. Onu da bu rengi yapmak istiyorum. Bir de böyle.
Evet. Şimdi hangi renge boyuyorsun Azra?
Mavi. Çünkü eteğinde pembe var.
Evet.
Açık mor var. Burada da mavi olmasını istedim.
Evet arkadaşlar, bitirdim ama çok tatlış oldu. Bakın.
Evet, şimdi yüzüne mi geldi sıra?
Onu da sarı.
Sarı mı boyamak istiyorsun? Tamam, hadi boya bakalım sarıya.
Bunları da sarı yapayım.
Olur. Her tarafın sarıya boya yüzünün.
Wow, sarı da çok canlı bir renkmiş. Çok tatlış olacak.
Evet, kedimiz sarı renge boyanıyor. Çok güzel bir.
Aa, gözleri de varmış. Gözlerini de boyarım.
Evet, tamam.
O da pembe olacak. Çünkü pembe çok tatlış.
Evet, sarı da çok yakışacak Azra şimdi onun yüzüne.
Bence de. Yüzüne çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü gözüne kaçırmamam gerekiyor.
Tamam.
Yani gözünün noktasına. Evet. Neredeyse bitmek üzere. Bunu da yap. Burasını da yaptım mı resmimiz bitiyor ve sonunda arkasını keseceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hiç taşımadım ama küçük küçük taşırabildim.
Evet, çok güzel oluyor Azra. Hadi bakalım.
Evet. Ay, bunların da sarı yapmayı düşünüyorum. Bence çok tatlış olur.
Olur. Sen bilirsin hangi renge boyamak istiyorsan.
Gözleri tabii ki de. Evet arkadaşlar, yüzünü bitirdik. Şimdi burasını yapacağız. Sonra göze geçtik mi en heyecanlı keseceğiz. Ya da gözlerini yapsak şimdi.
Hadi bak. Olur.
Tamam. Pembe yapacağım. Çünkü yüzünde hiç pembelik yok arkadaşlar.
Tamam. Sen bilirsin Azra, nasıl istiyorsan. Aa, çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu.
Evet, çok tatlı oldu.
<laughs> Evet. Çok heyecanlıyım. Şimdi keseceğiz ve küçük bir kutumuz olacak.
Küçücük kedi bir kutun mu olacak?
Evet. İçeride küçük küçük kedi oyuncaklarımı koyarım.
Tamam.
Artık saklı olacak.
Bir de çıkartması var değil mi Azra? Onları yapıştıracaksın.
<laughs> Evet, unutmuşum.
Hadi bakalım, bitir önce.
Onu da
Çıkartmasını da yapıştırırsın. Ondan sonra kesersin.
çıkartmasını buraya yapıştırayım mı?
Olur. Yapıştırabilirsin. Evet, bitmek üzere resmimiz. Çok güzel bir kedicik oldu.
Tatlış. Evet arkadaşlar, şimdi kesmeye başlayalım.
Hayır, önce şeyini yapıştır, çıkartmasını yapıştır bir hadi aç bakalım.
Ay.
Önce aç.
Şu tarafı Bir de, değil mi?
Evet. Evet, orada çıkartmamız vardı. Bir tanesini hangisini istiyorsan çıkar, yapıştırabilirsin.
Şu.
Tamam. En sevdiğini Azra çıkarıyor. Bak burada da var Azra. Bak bu. Bak.
Burada da.
Hayır, şunlar var bak.
Aa evet, bunlar da renkli kedi.
Evet.
Gökkuşağı kedileri.
Hadi bakalım bir tanesini yapıştır.
Bu da gökkuşağı kedisi. Ay arkadaşlar en güzeli. Çok tatlı.
Evet. Hadi bakalım yapıştır. Evet, çıkartmasını da yapıştırdı.
Bu da oyuncağı gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu bakalım.
Bu da sanki oyuncağı gibi.
Evet, çok güzel oldu.
Evet çok tatlış oldu. Ben seni yerim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Kesme.
Hadi kes bakalım. Evet, nereye kesiyorsun?
Burasıydı.
Evet.
Şuradan bir tane. Bir taneymiş. Hemen kapağını açalım.
Dikkat et.
Tamam. Şuradan da. Evet arkadaşlar en heyecanlı şeyi yaptık. Bakın kedi kutumuz hazır.
Evet, kedi kutumuzu yaptık.
Bakın. Diğer tarafı da aynı.
Evet.
Bakın.
Hadi boyamanı da göster bakalım. Evet, boyamamız da bitti. Çok güzel oldu.
Evet. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve zilini basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve kedi kutumuz.
Evet, boyamamız da bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ve tintine basmayı unutmayın. Bu kadar video istiyorsanız video çekebiliriz.